...Kafanı be! Bana erkek mi yok? Ne diyorsun lan sen? <laughs> üzülme, üzülme diyorum! Elimi sallasam ellisi! Ne demek ulan, elimi sallasam ellisi? Ha, ha. Kime el sallıyorsun lan? Ya, yani canım... ...Anla işte, sana da bana da kum gibi kum! <laughs> erkek kaynıyor! <laughs> sana erkek yok lan. Çık dışarı! Ne? Sen nereye bakıyorsun lan? Önüne bak! Bak, buraya yazıyorum... ...dizime kapanacak. Affetmeyeyim, değil mi? Ben de olsam affetme. Konuşma lan! Konuşmayayım! Ama biliyorum be... ...Şakir erkeğim gel diyecek. Değil mi? Konuşsana lan! Karar ver, konuşayım mı, konuşmayayım mı? Konuşma, konuşma lan, konuşma Kiranı da arttırdım! Ben de muavinlik paramı arttırdım! Sen kim oluyorsun da arttırıyorsun lan? Bak, buraya yazıyor, Nazlı'yı süründüreceğim! Merhaba! Ne oluyor lan? Kız, bu saatte <laughs> ne işin var senin burada? Ee, ben sana kaç sefer söyledim! Şimdi abin gelecek üstümüze! Gelirse gelsin... ...Bıktım artık o ceyar kılıklı Hadi. Vallahi bak şimdi gelirse ikimiz de boku yeriz ha! Hem sen benim bacımsın! Ağzına biber sürerim. Ne bacısı <laughs> su Elan'ı görmüyor o kim? musun? karısı. <laughs> karısı. Ceyar kim kız? <laughs> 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 Tatlım <Dastim> benim, <laughs> abbasım, klipim benim. <gülüyor> <gülüyor> ah! Ne oluyor ulan burada? Kız! <laughs> El sürdün Seni görürsem yakarım ulan <laughs> Defol Aksaray, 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 Aksure, Hadi Aksaray, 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 Aksure, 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 Aksaray, Aksaray, Aksure, Aksure, Aksaray, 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 Sana buralarda gözükme demedim mi lan? Abi, Mustafa abim ben işe aldı. Bunun yanında çalışıyorum. Ne Mustafa abisi lan? Sana buralarda gözükme dedim. Gel bakayım Nazlıcığım, gel. Sonunda bana döneceğim belliydi. Geç anam! Sıra kimde abla? Mustafa abimde, buyur. Oh, Kız! Bu yerini ayırdım! Ön koltuğa geçin Nazlıcan! Şakir abi gene sırayı bozsun öne geçtin iyi mi anladın mı? Niye geçtin? Yok, yok abi vurma abi ya! Kalkın sen abi be! Ben koltuktaki sayın bay, kalkınız oradan! Burası her zaman Nazlı hanımındır! İşte kardeş hadi abi gidiyor muyuz? Devam et! Ne o çiçek aşık mısın, ayakta uyuyorsun! Oğlum minibüs almak kolay mı? Biriktirdiğin para da köyde sattığın iki tane inekle minibüs almaya yetmez! Bankanın Necdet'ten, ulan hiç aklın yok mu senin? O herif adamı soyar be! Sen onun faizlerine dayanabilir misin hiç? Çalışırım ulan, geceyi gündüze kadar çalışır öderim! Ödeyemezsin! Çünkü alacağın minibüs dökülüyor! Ben onu toplarım, yaparım, tamir ederim! Elim ince düzelir! Lan Abbas! Niçin peki bütün bunlar ha? <laughs> Arabayı benim üstüme yapacaksın. Ercan abime bir çay çek! Tamam. Sana aylık ve haftalık borç senetleri hazırladım. Tamam. Her şeye tamam deme. Eğer senetlerden birini ödeyemezsen, minibüsünü alırım elinden. Tamam. Bir kere daha söylüyorum. Zamanında ödeme yapmazsan gider minibüsü. Hı. Ya nasıl olsa borcumu ödeyeceğim. Boşuna konuşuyorsun ağa. Hadi işimizi görek. Del Mustafa abi. Ben söyledim bu külüstür alınır mı dedim takmış bir kere